İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik soruşturmada Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney dahil olmak üzere kırk dört şüpheli gözaltında. Soruşturmaya dair ayrıntılar T V yüz muhabiri Selin Serra'da.
Osman Kenan Çapoğlu, bu sabah saatlerinde İ B B yönelik yeni bir operasyon gerçekleştirildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen İ B B yönelik yolsuzluk soruşturması kapsamında Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney'in de aralarında bulunduğu kırk dört kişi için bir gözaltı kararı verildi. E, şu anda gözaltı sayısı kırk dört. E, Geçtiğimiz saatlerde aslında iki kişiyi yakalama çalışmaları devam ediyordu. Ama artık on altı itibariyle o iki kişinin de yakalandığını söyleyelim. Yani gözaltı sayısı kırk dört şu anda ve şüpheliler arkamda bulunan İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün vatan yerleşkesindeler. Şu anda işlemleri devam ediyor. Suçlamalar neler? Çıkar amaçlı suç örgütü yönetme, irtikap, rüşvet, kamu kurumu zararına dolandırıcılık ve kişisel verileri hukuka aykırı bir şekilde elde etme. Peki bu kırk dört kişi biri Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney, diğerleri kim ve başsavcılığın bu bağlamda tespitleri neler? Başsavcılık diyor ki bu kişiler Ekrem İmamoğlu'nun basın danışmanı Murat Ongun ve halen yakalama çalışmaları devam eden Murat Ongun'un yardımcısı Emrah Bağdatlı ile irtibatlı olduğu e, tespit edilen kişiler ve bu kişilerin Medya A Ş, Kültür A Ş ve İ B B bünyesinde birçok dolandırıcılık eylemine karıştıklarını tespit ediyor başsavcılık. Ve işte bu iddia üzerine Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney'in de aralarında bulunduğu otuz beş kişi hakkında bir gözaltı kararı veriliyor. Başsavcılığın birinci iddiası bu. İkinci iddiası da başsavcılık açıklamasında şuna da yer veriyor. Diyor ki bir çıkar amaçlı suç örgütü kurulmuş ve aynı zamanda kurulan bu suç örgütünün sosyal medya ayağı var. Sosyal medya yapılanması var diyor. Ve bu sosyal medya yapılanmasını da Murat Ongun'un ve Emrah Bağdatlı'nın yönettiğini söylüyor. Onların yönettiği şekilde faaliyete geçtiğini söylüyor. Bu sosyal medya yapılanmasının işte bu kapsamda da dokuz kişi hakkında bir gözaltı kararı var. Yani toplam gözaltı kararı sayısı kırk dört. Şüphelilerin şu anda İstanbul Emniyetindeki Vatan Yerleşkesi'nde Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nde işlemleri devam ediyor ama henüz ifade işlemleri başlamadı. İfade işlemlerinin yarın başlamasını bekliyoruz ve örgütlü suçlar kapsamında yürütülen bir soruşturma olduğu için dört günlük bir gözaltı süresi var. Yani dört gün içinde kırk dört şüphelinin emniyetteki işlemlerinin, ifade işlemlerinin de tamamlanmasını bekliyoruz ve dört günün sonunda da sağlık kontrolünden geçirilip adliyeye sevk edilmelerini bekliyoruz. Bizler süreci takip ediyor olacağız Osman Kenan Çapoğlu.